Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bugün Cubecraft'ta arkadaşlar Mineplex'e nasıl girilir onu göstereceğim. Artık arkadaşlar bu yöntemi gösterdiğimde arkadaşlar artık herkes Cubecraft Mineplex'e herkes gelebilecek arkadaşlar. O zaman geçelim hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar ESMC diye bir tane arkadaşlar site var. ESMC tarayıcınıza yazıyorsunuz. Şöyle. Şöyle bir. Sonra arkadaşlar buradan giriyorsunuz. Ben önceden girmiştim tanıtmak için. Sonra arkadaşlar buradan yeni hesap alı tıklıyorsunuz. Durun ben size nasıl gireceğinizi göstereyim. Arkadaşlar karşınıza nasıl ekran çıkıyor biliyor musunuz? Bakın bu diyelim buna tıkladığınızda karşınıza nasıl ekran çıkıyor? Böyle bir ekran çıkıyor. Arkadaşlar bu ekrandan tabi sizde arkadaşlar bunun launcher'ı yoksa arkadaşlar şu install'dan tıklayıp hemen indirebilirsiniz. Arkadaşlar oradan işte indirip hemencik kurup şey yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın şu get açıklayıcıya tıklıyorsunuz, yani şuraya tıklıyorsunuz. Bastık üstüne ve görüyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar buradan yeni hesap alı tıklıyorsunuz. Bende bir sürü hesap var. Sonra arkadaşlar burada ben birazcık bekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir kız karakteri geldi ama neyse onu aldırış etmeyelim. Zaten bu deneme olarak arkadaşlar ben bunu şey yapacağım. Şimdi arkadaşlar bu launcher'ı açıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz. Arkadaşlar ben az önce bununla Cubecraft'ta oynuyordum da onun için kalmış bu burada. Buradan arkadaşlar giriyorsunuz. Ve arkadaşlar ay özür dilerim konuşamadım. Arkadaşlar kopyaladığınız arkadaşlar tokeni bakın şuradan kopyaladığınız tokeni arkadaşlar şuradaki tokeni arkadaşlar kopyalandı diyor ya. İşte oradan kopyalıyorsunuz ve arkadaşlar buradan yapıştırıyorsunuz ve redeem'e basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaba giriş yaptık. Arkadaşlar buradan işte istediğiniz bir şey oluşturuyor. Bak şuradan arkadaşlar ad versiyona girip buradan arkadaşlar işte versiyon seçip ve seçip seçip bir şeyler indirebilirsiniz falan yapabilirsiniz. İşte ne yaparsınız yapın. Size kalmış bir şey. Arkadaşlar ben buradan Vanilla 1.12.2 giriyorum. Arkadaşlar bazıları şey arkadaşlar banlı da çıkabilir. Onu aldırış etmeyin. Arkadaşlar her zaman böyle yapın işte. Hesap al, hesap al, hesap al. Tıklayın. Öyle işte zaten arkadaşlar bazıları giriyor yani banlı çıkmıyor. Arkadaşlar bilmiyorum banlı çıkacak mı bilmiyorum ama arkadaşlar ilk baştan Cubecraft'tan başlayacağım. Sonra Mineplex'e gireceğim. Bakalım olacak mı olmayacak mı, banlı mı banlı değil mi? Sonra öğreneceğiz arkadaşlar. Başka bir hesap alacağım size. İşte gösteriyorum arkadaşlar yani. Böyle herkes işte arkadaşlar Cubecraft Mineplex'e girsin de arkadaşlar eğlensin diye gösteriyorum. Şimdi bakalım arkadaşlar bu Cubecraft'ta ve Mineplex'te ban yemiş mi? Bakalım bu hesap görelim. Birazcık bekleyelim.
Arkadaşlar biliyorum çok hızlı konuştum ama <laughs> bundan dolayı arkadaşlar özür dilerim. Hızlı konuştum. Şimdi dur birazcık bekliyoruz arkadaşlar. Kendisine gelsin. Şu anda yanıt vermiyorum, açıldı. Şuradan. Neden vermiyorsun Minecraft Launcher? Arkadaşlar bunda böyle hatalar oluyor. Siz aldırış etmeyin. Dur ben bunu kapatıp bir daha açayım. Dur lan. Dur ben şunu bir daha kapatıp açayım arkadaşlar. Aa, şey mi olmuş? Arkadaşlar o zaman bir daha açalım. Bazen böyle işte hatalar çıkabiliyor arkadaşlar. Onu aldırış etmeyin. Sizde böyle bir şey olmayacak. Ben işte oluyor arkadaşlar yani. Ben alıştım artık buna. Biliyorum arkadaşlar video birazcık uzun oldu ama <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar işte. Ne yapalım? Bakalım girecek mi? Yoksa yine aynı hatayı verecek yoksa. Ve sanırım yanıt vermiyor diyor ama bakalım kendisine gelir mi? Arkadaşlar biliyorum şey canınız sıkıldı ama <laughs> lan bu niye böyle oluyor lan? Böyle olmaması lazım. Arkadaşlar her videoda da böyle hata mı çıkar ya? Kardeşim ya. Yani arkadaş bir Minecraft'a bir girelim dedik. Bir Minecraft oynattırmıyorsunuz ya. Bari şu Vanilla 1.14'ü deneyelim. Lan gir. Heh. Bak, iki tane açtı. Dur lan. Ana iki tane açtık. O üç tane açtık şimdi. Lan ne oluyor Allah seversen ya. Arkadaşlar bu video birazcık garipleşti sanırım. <laughs> Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim.
Allah Allah. Arkadaşlar ben bir şu ESMC Launcher'ı bir daha açayım. Kapat. Arkadaşlar ben şu ESMC Launcher'ı kapatayım. Bir daha açayım. Yoksa olmayacak bu. <laughs> Şöyle. Heh. Şöyle. Yazdık. Ha, şuradan da yeni hesap aldı tıklayalım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar yeni hesap alı tıkladım ve arkadaşlar başka bir hesap gelecek şimdi. Evet geldi arkadaşlar yeni hesabımız. Buna tıklayalım bakalım. Bakalım arkadaşlar bu Mineplex'ten yoksa Cubecraft'tan banlandı mı görelim. Video çok uzadı. Lan aslında video ben lan no ya Allah seversen bilgisayar kafayı yedi. <laughs> Lan. Kayıt devam ediyor mu? Ediyor, tamam. Allah Allah. Dur lan ben bir daha bunu açayım. <laughs> Arkadaşlar aslında bu böyle video dışı böyle şey değildi ama <laughs> ne oldu şimdi anlamadım, videoya gelince oldu bir şey. Allah Allah. Dur şuradan ESMC Launcher'ı. Yani arkadaşlar ben birazcık video daha çok uzatmasam iyi olur herhalde. Yani video çok uzadı. Canınız da sıkıldı biliyorum. Açıldı. Ama size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Durun. Ama bak akşam başaracağım ya. Göstereceğim size, merak etmeyin. Ulan bilgisayar. Beni bir şey yapmadığın kalmış. Neyse. Söylemeyin. <sighs> Allah Allah. Tövbe yarabbim. Tövbe. Ne oluyor lan bu bilgisayara? Aa. Allah Allah. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. İşte. <laughs> Böyle Allah seversen ne oluyor? Acaba bilgisayardan tekrardan mı kursam lan? Lan bilgisayar dondu. Lan. Arkadaşlar ben herhalde bu gidişle gösteremeyeceğim size. Ama arkadaşlar lan. Bu ne? Arkadaşlar herhalde ben bu gidişle gösteremeyeceğim size. Belki.
Veremeyeceğim. Şöyle dur şu ekranı. Dur lan. Heh. Yani göstereyim şey ben size. Lan ne oluyor öyle ses de geliyor. Arkadaşlar deneyenler olursa arkadaşlar denesinler. Onlar işte bakar arkadaşlar. Siz deneyin arkadaşlar. Siz de olur arkadaşlar, ben biliyorum. Arkadaşlar ben kaç kere denedim denedim arkadaşlar. Bazıları şey banlı çıktı hesaplar ama yine arkadaşlar ben de bilmiyorum, bugün bilgisayar çok garip davrandı. Lan error mesajı çıkıyor. Ne oluyor Allah seversen. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın ve bay bay.